Okulumun bana o kadar büyük katkısı oldu ki birincisi en baştan temel olarak çiftliğimin özellikle kaba yem ihtiyacı ve kesif yem ihtiyacını sağlamak için mühendislik mesleğimden yararlanarak arazimin verimlerini arttırdım. Buradan çok güzel bir katkısı oldu. Ekstra olarak üniversitede araştırma, literatür tarama vesaire gibi olayları geliştirdiğim için hastalıklar olsun vesaire olsun bunlarda çok büyük aşama kat ettim. Mesela buna şöyle bir örnek verebiliriz. Koruyucu hekimliği öğrendim. Aşılama programlarını yapmaya başladım. Bu sayede çiftliğimdeki hastalık sayıları neredeyse sıfıra indi. Var olan arazimde babam sadece arpa buğday ekim yapıyordu. Bunu da tabii geleneksel yöntemlerle yaptığı için verimler biraz daha düşük kalıyordu. Bunun için arazilerimin yarısına arpa ektim kesif yem için. Geri kalan kısımda da yeşil ot olan tırtıkale bitkisini ektim. Bu da yüksek verimli bir ot bitkisidir. Böylece çiftliğimdeki kaba yem ihtiyacını dışarıda olan bağımlılığımı neredeyse bitirdim. Arpa ihtiyacımı da daha verimli bir çeşit ekerek yaklaşık 17-18 ton yıllık arpa üretimine biz alırken babam zamanında benle birlikte bu 24, 25, 26 tonlara kadar çıktı. Başlangıçlar büyük adımlı olmuyor. Başlangıçlar küçük adımlı oluyor. Küçük adımla ben üretime başladım. Şu anda görüyorsunuz zaten. Allah yardım ediyor. Gençlere tavsiyem evde boş boş oturmaktansa ufak da olsa bir üretime katılmaları. Hayvancılık kaçılması gereken bir sektör değil. Tam anlamıyla 2025 yılında bilimle ve teknolojiyle birlikte daha kolay ve daha para kazanılabilir bir sektör olma haline geldi.